Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün yepyeni bir renkli blok parkurundayız. Daha önce biliyorsunuz bu seri yapmıştık ve inanılmaz seviliyor ve artık parkur yenileme zamanı geldiğini söylemiştim. Bugün inanılmaz zorlu bir parkur hazırladım ve bugün ise büyük panelvan arabalar bizlerle. Panelvan denilince zaten bayılıyorsunuz biliyorum ve bugün büyük panelvanlarla yeni renkli blok parkurundayız. Arabalara yakından bakacağız ve bakalım favori arabanızda yorumlara yazın. Mercedes Sprinter'ı gördünüz. Fiat Ducato var burada. Balli kullanacak. Hemen burada Ford Transit'imiz var. Çok güzel bir panel van gerçekten. Hemen burada Renault Master'ı görüyorsunuz. Demir adamın arabası. Burada e, Kaptan Peugeot Boxer'ı kullanacak. Rengi de bayağı bir güzelmiş yalnız. Harika duruyor. Ve son olarak Recep abi ise Citroen Jumper'ı kullanacak. Bugün parkurumuzu yeniledik arkadaşlar. Eski parkur bitti. Artık yenisine geldi ve çok zorlu bir parkur bugün. Çoğu kişi diskalifiye olacak. O kadar zorlu. O yüzden Recep abi başlasın. Siz de bu arada favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Recep abi hadi bakalım Citroen Jumper'ı bir kullan. Arabanın içine bir bakalım. Arabanın içi gayet iyi. Arka taraf panel van gördüğünüz gibi kapalı kasa. Bakalım bugünkü performansı Citroen Jumper'ın nasıl olacak göreceğiz. Renkli blok parkuru. İlk kez bu parkura geldik. Umarım beğenirsiniz. Recep abi dikkat et. Önce buralardan geçerken çok dikkat etmesi lazım. Çünkü aşağı düştüğü an direkt diskalifiye ederim. Parkura başlamadan diskalifiye olmuş olur. O yüzden çok kontrollü gitmesi lazım arkadaşlar. Burayı rahat geçti. Allah abi çok araları çok geniş yapmışım ben burayı. Dikkat etmesi lazım. Mini bir geçiş bölgemiz. Renkli blokları görüyorsunuz. Çok iyi. Şimdi en geniş bölgeye geldik. Diyemedim. Abi aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Neredeyse bir araba boyunda ve Recep abi aşağı düştü. Zaten olacağı buydu. İnanılmaz zorlu olduğunu en başında söylemiştim sizlere. İyi seçim favori arabanız arkadaşlar. Citroen Jumper maalesef diskalifiye oldu. Recep abi çık şu kayanın üstüne, boğulacaksın. Abi inanılmaz zor yapmışım. Recep abi Allah seni. Abi inanılmaz zor yapmışım. Aralarını çok geniş yapmışım. Nasıl bitirecekler bu parkuru gerçekten bilmiyorum. Ama şimdi ikinci kahramanımız Batman'e bakacağız. Mercedes Sprinter karşınızda, çok sevilen bir büyük panelvan araba karşınızda. E bugünkü renkli blok parkuru inanılmaz zor. Gerçekten çok zor. Zaten Recep abi de gördünüz. Bakalım Batman bugün neler yapacak. Batman dostum, araban çok güzel. O yüzden e, iyi bir performans bekliyorum. Kesin bitirmen lazım bu parkuru. Örümcek abi ya. Var ya parkuru bayağı bir zor yapmışsın biliyor musun? Recep abi bana mesaj attı. Diskalifiye oldum dedi. Aynen öyle Recep abi diskalifiye oldu. Zaten çok zorlu. Bakın ilk başlangıç noktası bile çok zor. İlk parkurun daha kolaydı mesela. Çok kolay yapmıştım. Bunu inanılmaz zor yapmışım. Şansınıza. Şimdi en zorlu bölgeye geldik. Hadi geçiyor geçiyor geçiyor. Vallahi gidiyor.
Vallahi olacak, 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 olacak ama daha çok yolumuz var arkadaşlar. Esas zorlu bölge ileride. Bakın orası inanılmaz zor. Göreceksiniz birazdan ve çok zorlu bir renkli blok parkurundayız bugün. Mercedes Sprinter izliyorsunuz. Bakın şimdi. Burası sürekli dönmeli bir yol. Dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Dikkat. Allah, bu saatten sonra kurtaramaz ya. Yapma bunu Batman ya. Abi çok saçmaladı ya. Gerçekten çok saçmaladı. Gerçekten o oraya geldiğinizde dar bölgeden dönmeniz lazım. Onu bir dahaki aramada da hatırlatacağım. Çok kötü bir performans diyemem. İyi bir performans gösterdi. Recep abiden çok daha iyiydi. Şimdi örümceğe bakacağız. Ford Transit karşınızda. En bilinen panelvanlardan bir tanesi. Eski kasasını getirdim bu sefer. Normalde bir büyük hali vardı. Çok daha büyük. Onu getirmedim. Bugün bu gelsin dedim. Ve Ford Transit gerçekten çok güzel bir panelvan. Büyük panelvanlarımızdan. Arabamız gayet güzel. Işıkları falan bayağı bir güzel duruyor. Bakalım örümcek bugün neler yapacak. Renkli blok parkurunda yeni renkli blok parkuru bu arada. Onu da tekrar hatırlatayım. Daha önce gelmedik buraya. İlk defa geliyoruz. Ve büyük panelvanlar yarışıyor. Şu ana kadar ikide sıfır. Demiştim size bu parkur çok zor. O yüzden iyi seçin favori arabanızı şu an için. Dikkat etmesi lazım sadece. Şimdi başladı. Hadi bakalım. Abi çok zor ya. Başlangıç aşamasını bile çok zor yapmışım ya. Vallahi dikkat. Aman. Abi yapma bunu. İlk defa burada kalan oldu. Yolun ortasında kalmasın sakın. Abi sakın kalma. Gitti. Ben söyleyeyim, arabayı oynatamıyor. Arka lastikler boşta kaldı. Hiçbir şekilde oynama ihtimali yok. Yolu kapattı resmen. Diğerleri direkt diskalifiye olacak buraya çarpıp. Çok kötü oldu şu an için ama yapacak hiçbir şey yok. Yok gerçi kenarda kalmış ya. Yok, yok. Kenarda kalmış. Kenarda bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yalnız çok erken diskalifiye geldi. Azıcık bari gitseydin örümcek ya. Abi Ford Transit ve Örümcek maalesef diskalifiye oldu. Demir Adam'la devam ediyoruz. Renault Master karşınızda, iki bin on dokuz model çok güzel bir panel van. Büyük bir panel van gördüğünüz gibi. Performansını çok merak ediyorum gerçekten Demir Adam'ın. Umarım bitirir. Parkur zaten çok zor. Arabalar çok güçlü. Ona diyecek bir şey yok ama parkur çok zor arkadaşlar. Eğer abi çok zor olmuş biraz kolaylaştır derseniz birazcık o aradaki boşlukları daraltabilirim. Ama tabii bunu e, bu videodan sonra bakacağız. Çünkü belki zor olmasını isteyeceksiniz. Belki istemeyeceksiniz. Bakacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Favori arabanızı da tabii ki her zamanki gibi yazmayı unutmayın. Şimdi Renault Master başladı. Dikkat. Tık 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 nasıl gidiyor görüyor musunuz? Tık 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 tık. <laughs> Lastiklerin hareketi çok güzel geliyor bana. Dikkat etmesi lazım. En zorlu bölgeye geldik. Oho abi geldik demeyle kalmıyor. Patlıyor gidiyor zaten araba direkt. Direkt diskalifiye geldi yani.
Çok hızlı bir diskalifiye geliyor. Bu parkur gerçekten çok zor. Aradaki boşlukları gördünüz. Bloklar arasındaki boşluğa baksanıza. Abi, araba düşecek kadar büyük boşluk yapmışım. Yani parkuru epey bir zor yapmışım diyebilirim. Ama sonuçta burayı biraz önce Sprinter geçti. Demek ki geçiliyormuş yani, değil mi? Demek ki geçiliyormuş. Bakacağız. Daha yolumuz çok uzun arkadaşlar. Daha kaptana bakacağız. Baldi'ye bakacağız. Kaptanın arabası çok güzel duruyor yalnız ha. Rengi bayağı bir güzel olmuş. Kaptan, bu arabanın rengi ne böyle dostum? Örümcek abi vallahi ben anlamadım ki ya. Pembe mi ne bu, mor mu? Birazcık mora benziyor. Neyse hiç sıkıntı yok. Bakalım bugün parkuru bitirebilecek miyiz? Yalnız parkuru gerçekten zor yapmışsın. Herkes diskalifiye oluyor bugün. Nasıl bitireceğim bu parkuru? Vallahi bence de yani biraz zor yapmışız ama yapacak bir şey yok. Eee... Bitirebilen bitirir bence. Yani tamam, imkansıza yakın zor bir parkur ama bitirirse bitirilir. Bakacağız. Bugün belki kaptan bitirecek, belki Baldi bitirecek, göreceğiz. Ama şu an için başladı. Hadi bakalım. Peugeot Boxer en sevilen panel vanlardan bir tanesi biliyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçti, çok güzel. Hadi abi şurayı bir geç. Şurayı bir geç artık. Araya düşecek. Abi tam araba kadar yer var. Gördüğünüz gibi inanılmaz geniş olmuş buraların arası ve aşağı düşüyor. Abi böyle bir şey yok. İnanılmaz derecede arabalar zorlanıyor. Daha ileriye gidemeden diskalifiye geliyor. Ve bugün resmen parkuru bitiremese de en iyisi Batman'di. Farkında mısınız? Batman ve Sprinter çok ileriye kadar gitti. Bayağı bir ileriye gitti. Helal olsun ona. Ama Recep abi de kaptan da görüyorsunuz. <laughs> Maalesef diskalifiye olanlar arasında. Baca başar konuşamadım. Başaramadın kaptan. Dostum olmadı. Maalesef başarısızlıklar devam ediyor. Son arabamıza bakacağız. Ve son kahraman. Çağırayım mı? Kim gelecek? Baldi gelecek tabii ki. Baldi'ye bakacağız. Merakla bekliyorum Baldi'nin performansını. İsterseniz kaptan ve Recep abiyi burada bırakalım. Da, bakma o tarafa daha kaptan. Tamam, parkuru bitiremedin işte, üzülmene gerek yok. Allah'ım ya, korku sürekli o tarafa bakıyor. Bitiremedim diye. Baldi bin arabana. Hem, hem, ya dur bakalım. <laughs> Dur bakalım. Göbekli Recep bitirdi mi Göbekli Recep? Yok yok, hiç kimse bitiremedi Baldi. Şu an tüm arabalar ve tüm kahramanlar diskalifiye. Parkuru çok zor yapmışım, haberin olsun. Hem, hem, neden ya, Allah Allah, birazcık kolay yapsaydın neyse. <laughs> Dur bakalım, bir dakika dur. Hem, bu arabanın markası Fiat Ducato. <laughs> Çok güzel araba, hadi bakalım. Dur bakalım, belki bitiririz bugün. Hadi bakalım, inşallah bitirirsin. Vallahi artık bugün başarı görmek istiyorum arkadaşlar. beş araba diskalifiye olur mu bir parkurda? Vallahi oluyormuş. Cidden oluyormuş. Başladık. Hadi bakalım. Baldi'ye güveniyor musunuz? Bakalım nasıl olacak? Bence bitiremeyecek ama olsun, yine de biraz güvenelim. Şimdi beyaz bölgeye geldi. Oo, çok iyi gidiyor. Sprinter'dan sonra ilk defa beyaz bölgeyi birisi geçti. Farkında mısınız? Sprinter geçmişti sadece burayı. Şu an için Batman'e bir rakip Baldi var. Hadi Baldi. Yavaş, acele etme. En sıkıntılı yere geldik. Dönemeçli bloklar bölgesi var. Sürekli döneceğiz orada ve çok zorlu bir bölge yaptım. İyi izleyin. Bakın şimdi. Sağdan Baldi. Aynen sağdan. Bak oralar biraz daha dar. Farkında mısın sağ taraflar? Sol taraf açık. Aynen.
Hadi geç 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 geç. Abi bitirecek gibi. Vallahi bitirecek. Vallahi bitirecek. Hadi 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 hızlan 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 ve parkur bitti. Abi çok iyisin. Yemin ederim bitirdi parkuru. Ne kadar zor olduğunu gördünüz. Sizce kolaylaştıralım mı parkuru? Bence gerek yok arkadaşlar. Böyle kalsın. Çok daha eğlenceli oluyor. Çünkü başarı çok daha güzel oldu. Sadece Baldi bitirdi. Fiat Ducato ile. Tebrik ediyorum Baldi'yi. Umarım favori arabanızı yorum bölümüne yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.